Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Başkanım, Konya'mıza dalımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Başkanım, ben derbi maçı seyretmek istiyorum. Ben evet, maçı da.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buraya şeref verdiniz ya.
Teşekkür ederiz.
Uzat bakalım bir şey.
Gel şöyle yanıma gel, fotoğraf çekelim. Gel.
Sen de geçebilirsin.
Bir Galatasaraylı daha iyi.
Yaklaş biraz. Yaklaş.
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım,
Ya burada ne kadar çocuğun elinden tutarsak inanın hani hayata kazandırmak bu çocukları.
Bu ticari bir olay değil.
Yok. Hiç ticari.
Dolayısıyla e, bu bir sosyal sorumluluk projesi.
Bir ticari arazimiz var. Bağımsız bölüm, iş yerleri yapıyoruz. Petrol açıyoruz. Yani şu an Avrupa'nın en iyisi.
Ben de alıyorum başkanım. Çok pardon.
Hem bireysel eğitim hem de terapi hizmetlerinden aynı anda yararlanıyorlar. Ee, özellikle yüzmede biz çok e, aslında kendimize iddialı buluyoruz. Evet. Hem burada hem de seramızda menajer arkadaşlarımız var. Onlar da bizim çalışma arkadaşlarımız oluyorlar.
Ne zaman
Biz burayı iki bin yirmi yılından beri aktif bir şekilde aslında kullanıyoruz.
Sevdiği futbolcular kim?
Barış Alper Yılmaz ve Icardi. Galatasaraylılardan ikisi. Burada yetiştirdiğimiz sukuletler ve kaktüslerimizi satıyoruz, satışa çıkarıyoruz. Sukuletlerin parası da bizim vakfın kasasına gidiyor.
Evet, bugün özellikle Konya'ya geldim. Ömer kardeşimle beraber SOBE'yi de ziyarete geldik. Bildiğiniz gibi Galatasaray, e, Konyaspor ve SOBE arasında burada e, otizmli çocuklara verilen eğitim çerçevesinde bir işbirliği protokolümüz var. Galatasaray zaten yeni bir branşı, otizmli yüzme branşını da devreye soktu. E, onunla ilgili yatırımlarımız da devam ediyor. Ama özellikle ben bugün burayı, SOBE'yi ziyaret etmek istedim Ömer Başkanımla beraber. Çünkü e, hep bahsediliyordu. Görmek istedim. Muhteşem bir tesis. Otizmli çocuklarımıza her türlü eğitim burada veriliyor ve onların topluma e, kazandırılması yönünde de büyük bir çalışma gördüm. Emeği geçen herkese burada çok, çok teşekkür ediyorum.
Özellikle Ömer Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu konuda bize ulaştı. Bu manada işbirliğine öncülük yaptı. E, dolayısıyla bundan sonra bizim görevimiz burada yapılan çalışmalara büyük destek vermek e, ve bunun daha mükemmel ve sürdürülebilir hale gelmesini sağlamak olacaktır. Onun için tekrar tekrar emeği geçen herkese bu konu, çünkü bildiğim kadarıyla tesis Türkiye'deki en e, önemli tesis, yani komple her türlü eğitimi veren, e, inşallah örnek olur. Diğer vilayetlerimizde de benzer tesisler açılır. Galatasaray olarak biz e, Türkiye'nin büyük bir sivil toplum kuruluşuyuz. Dolayısıyla burada bu yapılan e, etkinliklere, burada yapılan e, de, e, eğitime destek vermekte Galatasaray'ın bir görevi olduğunu düşünüyorum. Ve tekrar çalışma arkadaşlarıma, burada çalışan kardeşlerime başarılar.
Evet, Dursun Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Geldi, bizi onurlandırdı. Kendisinin de bahsettiği gibi yapmış olduğumuz protokoller gereği Galatasaray Kulübü, Konyaspor Kulübü gerçekten güzel işlere imza atıyor şu anda. Çocuklarımız için Başkan Bey'in de söylediği gibi elimizden gelen tüm fedakarlığı, yapmamız gerekenleri Sayın Başkanımla birlikte yapacağımızı taahhüt ediyoruz. Ve bu mücadeleyi başlattık. Bugün ziyaretiyle de bunu taçlandırdı zaten. İnşallah kısa sürede yapılacak faaliyetleri göreceğiz diye düşünüyorum. Başkanıma tekrar huzurunuzda teşekkür ediyorum ziyaretinden dolayı. Hoş bulduk, hoş bulduk.